I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots.
Videoma hoş geldiniz Forever Blink World ailem, videoya like atıp abone olduysanız hadi videoya geçelim. Bugün Y G makalesinde BLACKPİNK üyesi Lisa'nın evde Lisa'ya bakacak kimse olmadığından ve hastanede daha rahat edebileceğini düşündüklerinden dolayı hastaneye kaldırıldığını, sağlığının iyi olduğunu, sadece biraz daha dinlenmesi gerektiğini ve diğer BLACKPİNK üyelerinin yaptıkları Covid on dokuz testlerinin ise negatif çıktığını ancak hepsinin hala karantinada olduklarını belirtti. İşte o makale. Jisoo, Rose ve Jennie'nin Covid on dokuz testi negatif. Y G Lisa'nın şu anda iyi durumda olduğunu ve belirli semptom olmadığını söyledi. Allah'tan dileğim kızlarımızın bir an önce iyileşmesi ve eski sağlıklarına kavuşmaları olacak. Bir sonraki videoda görüşürüz sevgili şeker Blinkler.